Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün trsro'da bildiğiniz üzere pluginler kapandı. Tekrar otomatik FGW'yi nasıl atacağız veya bota nasıl attırırız? Bunun gibi sorulara çözüm bulacağız. Öncelikle bahsetmem gerekirse şu an plugin kapandığı için Auto Dungeon plugin'i, Script Combat, ne bileyim Invite FGW gibi pluginler kapandığı için FGW'nin içine girdiğimizde davet komutu, yani oradaki parti üyesini çağırma NPC'sini bota tanımlatamıyorduk. Bot bunun içine gömülü olarak kod eklediler. Bir de işte nedir o Attack Area'yı Auto Dungeon'dan alıp botun içine gömdüler diyelim. Yani botta artık Attack Area ve o teleport NPC'sinin komutları var. Onları göstereceğim ve nasıl tanımladığımı göstereceğim. Şimdi benim bu videoda kullanacağım SC bu. Öncelikle hani profile değişmesi için hani slottan geldi, FGW profiline girecek. FGW profilindeki yaptığımız ayarlar uygulanacak. Sonra nedir? Üzerimizdeki Dimension Pillar'ı şu komut sayesinde kullanacak. Siz buradakini hani iki yıldıza çevirmek istiyorsanız yıldızı kopyalayın, yapıştırın vesaire. FGW Teleport Dimension Pillar'ın içine ışınlanma. FGW Summon partileri içeriye davet etme NPC'sini kullandıran komuttur. Şimdi ben bu SC'yi buraya ekleyip kısaca gösterelim hızlıca. Bir saniye, neredeydi? Beta. Şu an başlattım SC'yi. O arada bir saniye baş komutlarını almıyor. Şu şekilde dur diyelim. Hatta şu şekil komutun başına ekleyelim. Şimdi başlatabiliriz. O arada Dimension Pillar yok değil mi yanımızda? Yok gözüken. Şimdi komutu başlattık. Dimension Pillar açtı. İçeri girdi. Girer girmez bir saniye bekleyip zaten şu an parti üyelerini çağırmaya başladı. Ben burada telaffuz ediyorum. Zaten gördüğünüz üzere botun şurada tüm parti üyeleri içeriye çağrılıyor. Burada bahsetmem gerekirse Attack Area komutu client kapalı iken çalışmıyor. Client kapalı iken birçok mobu görmüyor ve atlıyor. Bu yüzden FGW'yi düzgün bir şekilde botumuz atamıyor. Bu da hani büyük bir eksiklik aslında da. Belki de bizim hatamızdır. Bilmiyorum. Benim gözlemlediğim kadarıyla böyle bir hata var. Client açıkken bot güzel bir şekilde FGW'yi her türlü yapıyor. Yaptıktan sonra hani bitiyor, disconnect'ini yiyor vesaire yeniden. Yani disconnect olayı birçok kişinin canını sıkıyor. Fakat ben gözlemlediğim kadarıyla bot takip modunu birçok defa bug'da bırakıyor. Bug'da bıraktığı için ben disconnect'e uygun gördüm. O şekilde ayarladım. Zaten SC'min sonunda disconnect'imi yiyor. Yedikten sonra parti üyesi otomatikmen oyuncu hani jungle partide olmadığı için direkt bağlantıyı kesiyor. Zaten hani bura isro olmadığı için şarj olayı yok.
FGW'nin içinde disconnect yese bile direkt şehirde Samarkand'da spawn noktasında beliriyor charlar. Hani o konuda sıkıntı olmuyor. Takip koşulumuz oyuncu partide jungle, yakındaki oyuncu sayısı 7. Takip başlat jungle, yani party master'ı. Ben genelde party master olarak bildiğiniz üzere cleric kullanıyorum. Cleric daha mantıklı geliyor benim gözümde ve daha şimdi takipteyken Cleric'i takip ettiklerinde Cleric'in birçok buff'ları sürekli basıyor. Bu yüzden sıkıntı yaşamasın diye ben Cleric kullanıyorum. STR Cleric olarak kullanıyoruz. Sonra bahsetmem gerekirse hani Trace Master, Party Master yani Jungle menzilini otomatik 30 yapıyor. Zaten script yapması lazım. Şu an buff bastığı için devam ediyor. Diğer charlarım menzili 1 arttırmış oluyorum. Yani 31 oluyor onlar. Bilerek bu şekilde ayarlıyorum ki hani Jungle burayı kasılmalı olan alanı olarak algıladığında charlar algılamadan önce, düzeltiyorum burayı düzelteyim. Algılamadan önce charların daha hızlı dalması için. Zaten buradaki birçok moba bu seviyedeki partiler tek atıp geçiyor. Hiç uğraşmıyor. Sonra bahsetmemiz gereken başka konu. İçeri Dimension Pillar'ı açma kodundan bahsettik. Dimension Pillar'a ışınlanma komutu, içeriye partiyi davet etme komutundan bahsettik. Başka bahsedeceğimiz komut yok. Zaten bunlar Atakaraya ve diğer komutlar PHBot'ta bildiğiniz üzere içinde gömüldür artık. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Herhangi bir plugin'e vesaire hiçbir şeye gereğiniz yok. Ama tek sıkıntı dediğim gibi client açıkken sorunsuz bir şekilde atıyor. Client kapalıyken atamıyor maalesef. Hani bunu özellikle Unique'lerde birçok arkadaşın yaşadığını bizim Discord'daki arkadaşlarla konuşuyoruz. Gördük. Herhangi bir çözüm daha sunulmadı. Yakında büyük ihtimalle çözerler gibi geliyor da ne zaman olur bilmiyorum. O zaman zaten büyük ihtimalle Clientless'te otomatik FGW attırmaya başlayacağız. Bu arada bahsedeyim, yeni bir tane koşulumuz var. Şu Dimension All Time Remain diye. Remain nasıl telaffuzu nasılsa bu şu Dimension'ın soğuma süresi. Yani kalan süreyi tekrar kullanma için kalan sürenin soğuma süresi diye geçer genelde. Bu soğuma süresini algılaması gerekiyor ama şu an bu koşulda da bir sıkıntı var. Onu da çözecekler herhalde. Çözdüklerinde zaten daha kolay bir şekilde, hani daha basit bir şekilde FGW ayarlarını göstereceğiz. Şimdi ben videoda burada sesimi kısayım. Parti devam etsin. Atabildiği yere kadar atsın. Hani oraları ben bir 10x 20x hızlandırırım büyük ihtimalle. Bu sayede hani parti client açıkken nasıl FGW attığını tekrar size göstermiş oluruz. Bu ara burada başka göstermemiz gereken takip koşulunu gösterdik. Şehir ve vesaire. Zaten süre koşullarını göstermeme gerek yok. Bu özellikle burada bahsedeyim. Başa da büyük ihtimalle açıklama kısmına koyarım. FGW profili için geçerli ayarlarımız bunlar. Hani slottan dönme için değil. Bunu unutmayın. Sonra bana yazmayın şu bu bu vesaire. Ben şu an sadece gerekli komutları ve botun nasıl FGW attığını göstermek için bu videoyu çekiyorum. Elimden geldiğince bir şeyler anlatmaya, öğretmeye çalışıyorum. Hani ne kadar oluyor, ne kadar olmuyor. Zaten onu yorumlarda, birçok yorumlarda cevap veriyorum. Eksiklerimi biliyorum. Bildikçe düzeltmeye çalışıyorum. Umarım sizin için de faydalı bir video olur. Otomatik bir FGW attırabilirsiniz. Scriptler, gerekli script, pluginler, kendi yaptığımız pluginler vesaireler hepsi Discord kanalımızda mevcut. Kullanma trsro için değil de isro için kullanabilirsiniz. Benden bu seferlik bu kadar olsun. Kapanış için videonun sonunda Serenesi kestikten sonra zaten tekrar burada olacağım. Şimdilik size kısa bir zamanla iyi seyirler.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. <clears throat> Şimdi FGW'mizde SPMS'e geldiler. Gördüğünüz üzere buraya kadar olan kısmı ben konuşma olmayan kısmı 50x 100x hızlandıracağım. Oralar hızlı bir geçiş olacak. Gördüğünüz üzere komutlarımız çalışıyor. Rahat rahat klientimiz açıkken FGW'yi otomatik olarak bota attırmış olduk. Ben de bazı koşullar açık değilmişti. İşte az önce onları açtım.
Gerisini zaten gördüğünüz üzere hep beraber izledik. Botumuz kendi yaptı. Zaten ben o ara farklı işlerim vardı. Onları hallettim. Sonra başka söylemem gereken nokta. Videoyu zaten baştan sona izlerseniz otomatik FGW attırabilirsiniz. Ben şu an şey yapmadım. Slot profilindeki koşulları göstermedim. Buraya görsel olarak ekleyeceğim. Aynı koşullar 8 çar içinde geçerli. Bugünlük bu kadar olsun. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.